Merhaba Anime Days Türkiye takipçileri, Anime Days Türkiye kanalına hoş geldiniz. Bugün şans eseri kanalımın yorumlarında gördüğüm bir animeyi konuşacağız. Evet, başlıkta da gördüğünüz gibi bu bir Türk'ün ellerinden çıkma bir anime yapımı. Yapan sanatçımızın ismi ise Göktuğ Özgül. Hemen size kısa bir kısmını izletmek istiyorum. Buyurun, izledikten sonra üzerine biraz konuşalım.
Var mı aramızda bunu çözebilecek bir gönüllü?
Aa! Sana kaç kere dersteyken çıkma dedim ben. Ne yapmaya çalışıyorsun? Tamam bakın, mavi bir dumanla konuşmak çıldırmışım gibi gözükse de bunların hepsinin mantıklı bir açıklaması var. Her şey çok çok önceden başladı. Aa, salak, ben seni yerim, ben ne kadar tatlıymışım eskiden. Ben seni yerim çirkin. <clears throat> Devam edelim. <clears throat> Bu karışmış olmalı galiba. Bunu geçebilir miyiz acaba? Bunu geçebilir miyiz bunu? Geçsene! Tamam.
Arkadaşlar ilk başta bu yorumu görünce gene birileri abudik gubidik şeyler yaptı demiştim. Bu yüzden de pek kale almadım açıkçası. Sonra böyle boş bir anıma geldi. Dedim hadi şuna bir bakayım. Çünkü çok fazla böyle kaliteli olmayan, emek verilmemiş iş yapılıyor ve bu da benim hoşuma gitmiyor. Bir de ne göreyim? Arkadaşlar bu hiç de öyle boş, amatörce yapılmış bir proje değildi. Üzerinde uğraşılmış, emek verilmiş bir projeydi. Hem de içimizden birinin, bizden birinin bir Türk'ün projesi. Sonuna kadar izledim ve çok beğendim. Hemen Göktuğ'a Instagram hesabını buldum. Hemen Göktuğ'a buradan ulaştım. Kendisine bununla ilgili bir video yapabilir miyim diye sordum. Sağ olsun kırmadı beni ve görüntülerini kullanmama izin verdi. Bu arada biraz önce abudik gubidik bir sürü <laughs> manga novel denemesi oluyor dedim ya. Ya orada da bir yanlış anlaşılmaya mahal vermek istemem. Elbette bir şeyler denemek, insanlara sunmak gerekiyor. Ne kadar amatörce de olsa bunu yapmak gerekiyor elbette. Lakin üzerinde biraz emek olmalı. Bir ürünün ilk yapan kişinin hemen 10 üzerinden 10 yapmasını tabii ki beklemiyoruz ve mümkün de olamaz zaten bu. Ama en azından bir böyle 6-7 olmalı. Yani üzerinde biraz emek verilmiş olmalı en azından. Üstünkörü yapılmış olmaması gerekiyor. Neyse, kendimi ifade edebildiğimi düşünüyorum. Biraz da Davara Efsanesi hakkında konuşalım. Göktuğ hakkında konuşalım. Arkadaşlar Davara Efsanesi animesini yapan Göktuğ, İstanbul Aydın Üniversitesi çizgi film ve animasyon dalından mezun. Davara Efsanesi animesi de kendisinin son sene üniversitesini bitirmek için yaptığı bitirme projesi. Şu sıralar ise oyun sektöründe çalışıyor kendisi. Aslında kendisini daha çok Davara Efsanesi gibi anime ve animasyon çalışmalarında görmek isterdim. Ama tabii ki istekler karın <laughs> doyurmuyor. Türkiye'de böyle bir sektör yok. Varsa da çok küçük.
Neyse bunu geçelim. İnşallah bir gün oluşur diyelim. Biz temennimizde bulunalım. Davara Efsanesi'ne sabahtandır anime dediğimin de farkındayım. İzleyenler aranızdan bazıları saçmalama lan bunun neyi anime, bu bildiğin çizgi film diyebilir, animasyon diyebilir. Aslına bakarsanız bir bakıma da doğru. Bu yapım Japon esintilerinden daha fazla batılı yapımlara benzeyen bir eser. Ama Göktuğ'un bu yapım dışında Kin adında kısa bir mangası da bulunuyor. Ayrıca Instagram hesabında da birçok çizimi de var. Şu an ekranda veya açıklama kısmındaki Göktuğ'un Instagram hesabını lütfen takip edin. Çünkü desteği hak eden bir arkadaşımız. Destek verilmezse böyle insanlar bir yerden sonra bırakmak durumuna geliyor. Bu yolda devam etmesini ben kendim adıma çok istiyorum. Siz de destek verirseniz ben de mutlu olurum. Büyük ihtimal Göktuğ da mutlu olur. Arkadaşlar Davara Efsanesi 5 dakikalık kısa bir animasyon olsa da bir yapım benim için ilk dakikadan izletebilirse kendisini izleyicilere benim için bu anime olmuştur. Davara Efsanesi tam olarak bunu yapıyor. İlk anları izleyiciyi ekran başına kilitliyor. Konusu, çizimleri ve tabii ki seslendirme çok önemli. Seslendirmesi çok güzel. Özellikle seslendirme kısmında bazı hatalar var ama olsun gene, yani bir animeyi, bir animasyonu Türkçe duymak garip hissettiriyor çoğu zaman profesyonel yapımlarda bile. Türk öğeleri de gayet iyi yansıtılmış. Ufak tefek hatalar olsa da tek bir kişinin sponsorsuz bir şekilde kendi imkanlarıyla neler yapabileceğinin kanıtı niteliğinde bu animasyon. Yorumlarda da birisi harika olmuş, kişileri çizen gök çizememiş demiş. <laughs> Bilmiyorum kardeşim acaba ne bekliyordu, merak ettim açıkçası. Bence gayet güzel çizimlere sahip kendisi. Konusu da klasik bir konu aslında. Klasik bir konu gözüküyor ama ben inanıyorum ki devam ederse gayet iyi bir şekilde gelişebilir bu konu. Zaten animelerin genelinde de bu vardır. Bölüm sayısı arttıkça hikaye açılır. Bir arabanın hızlanması gibi vites arttırılır ki buna en büyük örnek benim açımdan Hunter x Hunter'dır. Gayet sıradan başlayan bir hikaye zamanla çok böyle kendince öznel mi denir? Kendine özgün bir hikaye olarak devam etti. Bunda da bu olabilirdi. Zaten müzikte de bu durum böyledir. Hiçbir müzik eserinin direkt tüm orkestra aletleriyle giriş yaptığını göremezsiniz. Önce basic enstrümanlarla başlar. Daha sonrasında baslar, diğer aletler devreye girer ve müzik kendini bulur. Ben de bu yapımda devam edilirse ileride hikayesi kendi özgünlüğünü bulur diye düşünüyorum. Şimdi gelelim karakter tasarımlarına. Ana karakterimizin çizimi ortalama bir izlenim bıraktı bende. Yüzük takınca güçlenmesi ise aklıma direkt Ben 10'in Omnitrix'ini getirdi. Belki sizin aklınıza gelmeyebilir ama ben de onun çağrışımını uyandırdı. Arka plan çizimleri ise sabit görüntülere benzettim. Ben böyle sessiz izleyince özellikle onu fark ettim. Nedir, böyle bir slide gösterisini anımsatıyordu. Ama bu da bir teknik açıkçası. Kısa zamanı olduğunu da belirtmiş Göktuğ zaten. Büyük ihtimal buna ayıracak çok zamanı olmadı. Ama olsun, bu haliyle de gayet güzel. Gelelim en beğendiğim kısmına.
Davara'nın çizimi. Davara'nın ortaya çıkış anı ve karakter tasarımı bu küçük animede en sevdiğim kısım oldu açıkçası. O epik olayı burada Göktuğ çok iyi yorumlamış. Bence böyle Davara tam o epik canavar izlenimini vermiş. Ama ses kısmı çok hoşuma gitmedi Davara'nın sesi. Ama o da tabii ki amatörce yapılmış bir şey. Ses çok önemli bir şey çünkü. Bir yapımı yapım yapan en önemli şeylerden biri ses ve müziklerdir benim gözümde. Çizimden bile bazen daha önemli olabiliyor. Ne kadar dandik çizimli animeler izlediğimizi bir düşünün. Hoşumuza gidiyor. Neden gidiyor? Müziklerin ve seslerin kullanımı. Bir seride olmazsa olmaz nedir? Tabii ki kötü adam. Kötü adam çizimlerinden de açıkçası o <laughs> nedir? Oradaki kötü villain karakteri Dragon Ball esintisi gördüm ben. Belki yanılıyorumdur ama Göktuğ'un bir Dragon Ball fanı olduğunu düşünüyorum. Seslendirme kısmı ise iyi mi olmuş, kötü mü olmuş? Ben açıkçası karar veremedim. İki arada bir derede kaldım açıkçası. Bu yüzden bu konuda pek bir yorum yapmayacağım. Şimdi ben hep övdüm açıkçası. Animasyon konusunda ben bilir kişi değilim. Ama çok fazla anime ve çizgi film izlediğim için gözüme bazı hatalar takıldı elbette. Ama ben bunları burada söylemeyeceğim. Zaten bu konuda eğitim almış olan Göktuğ bunları benden çok daha iyi bir şekilde etüt etmiştir. Hem eserimizin büyüsünü de bozmak istemem açıkçası. Arkadaşlar gelelim asıl konuya. Arkadaşlar ülkemizde gençlerimizin önü bu kadar kapatılmışken genç neslin bir şeyler üretmeyi aklına bile getiremeyecek duruma getirilmesi beni gerçekten çok üzüyordu. Bu projeyi izledikten sonra insanların sevdikleri yolda tüm imkansızlıklara rağmen neler yapabileceğini gördüm. Umarım bu tarz üretimler ülkemizde daha da artar. Ben kendim adıma konuşursam küçük bir kitleye hitap etsem de bu tarzda kaliteli, emek verilmiş işlerin her zaman arkasında olacağım. Gelelim Göktuğ'a bir röportajında sorulan sizin de merak edeceğinizi düşündüğüm bir soruya. Soru şu şekilde: anime izleyicileri ve manga okurları arasında amatör pek çok çizer var ve son derece başarılılar. Özellikle kariyer olarak düşünen kişilere senpaileri olarak tavsiyelerim var mı? Ne yapsınlar, neyden uzak dursunlar? Göktuğ'un cevabı ise şu şekilde: Ben de birçok insanı, birçok arkadaşı takip ediyorum. Gittikçe daha da başarılı bir sürü arkadaş ortaya çıkıyor. Birçok yeni başlayan çizerin yaptığı hata ironik bir şekilde çizmemek oluyor. İşin içine yeni giren arkadaşların takıldığı şeyler genelde hangi kalemi kullanıyorsun veya hangi programla bunu çizebilirim gibi sorular sormak oluyor. Çizerler olarak sadece bol bol pratikle, gözlemle ve düzenli çalışmayla gelişebiliyoruz. Sevdiğimiz başka çizerlerin işlerini inceleyip neleri nasıl çizdiğine bakmak ve bol bol anatomi çalışmak bu işin anahtarı. Hepimizin önceden yaptığı bir hata var. Konfor alanımızdan uzaklaşmamak. Eğer sürekli kendinizi rahat hissettiğiniz şeyleri çizer ve sizi zorlayan, hata yaptıran şeyleri çalışmazsanız bu sizin yerinizde sekmenize sebep olabilir. Ben de hala kendimi geliştirmeye çalışan bir çizerim. Ama bu konuyla ilgili arkadaşların sorularını her zaman cevaplamak isterim demiş. Ayrıca ilk çizimi şu anda ekranda bulunuyor büyük ihtimal. Ne kadar da yola kat ettiğini görebilirsiniz. Son çizimine de gösteriyorumdur büyük ihtimal. Yani işin sırrı arkadaşlar çalışmak ve hatalarımızın üzerine gitmek.
Benim ilk videolarımı izleyenler kanalımın gelişimine tanık oldular. Her iş böyledir. Bir yerden başlamak gerekiyor. Her daim gelişmeye açık olmalıyız. İlk videolarımı hatırlayanlar varsa sesi, görüntüleri, konuşmamı, her şeyin ne kadar değiştiğinin farkındadırlar. Ben gidip tekrar ilk videolarıma bakamıyorum bile. O kadar kötü. Büyük ihtimal bundan birkaç yıl sonra da bu videolara bakamayacağım. Çok kötü gelecek. Çünkü her zaman gelişmeye açık olmamız gerektiğini düşünüyorum. Bu yüzden de ben de kendimi sürekli geliştirmeye çalışıyorum. Yavaş veya hızlı fark etmez. Bir salyangoz da gitmek istediği yolda yavaş yavaş gider ama sonunda o yola varır. Gitmek istediği durağa. Onun için çabalamamız gerektiğini düşünüyorum. Arkadaşlar umarım videomuzu da beğenmişsinizdir arkadaşlar. Belki fark etmemişsinizdir ama bu aralar düzenli olarak video atmaya başladım. Bu da sizlerin şu aşağıdaki beğeni <laughs> tuşuna basıp bir de yorum atmanız sayesinde siz destek verdikçe benim de içerik üretme aşkım daha da alevleniyor. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve hala daha kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çok ayıp bak, hala abone değilsen çok ayıp. Videonun burasına kadar izlemişsin ve abone değilsin. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.